İlk önce bizi misafir ettiğiniz için Ajans Urfa'ya teşekkür ediyorum. 18 Mart Çanakkale Şehitler Anıtı yıl dönümünü kutlayalım. Orada vefat eden, şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Şanlıurfa'daki adaylığı ben Mustafa Koyuncu'yu göstermesiyle beraber başlamış oldu sürecimiz, kampanyamız. Halkımızın şu anda mevcut yönetimden, beceriksizliğinden, liyakatsizliğinden ve ona alternatif olarak gösterilen insanların da yine bu sorumsuzluğun belli bir dönem parçası olduğundan dolayı ikinci bir yol olarak Türkiye'nin %80'ini yöneten Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin örneğini görerek bize yöneleceğine, bize oy vereceğine inanıyorum. Desteklerini bekliyorum. Bundan dolayı da seçim sürecimizin daha kolay geçeceğine inanıyorum. Kazanma ihtimalim şu anda mevcut görünen 4 partiyle aynı eşit olarak kazanma ihtimalimi görüyorum. Şartlarımız her ne kadar ekonomik ve devlet desteği almadan seçim kampanyasını yürütüyor olsak da kazanma şansımız, seçimde sandıktan çıkma şansımız 4 partiyle yakınız birbirimize.